Selam dostlar, alemin ve alenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik yollarda ya şu an çok ilginç hissiyatlar içerisindeyim. Beni çok eski tanıyanlar bilir. Zamanında buraya gelmiştim. Hatta zamanda iki kere buraya gelmişim. Uzatmadan bir şey söyleyeyim. Şu an neredeyim? Myanmar'ın Bagan isimli bir şehrindeyim. Ve burada da Bagan şehrinde eski Bagan dedikleri bir noktadayım. Burada tam on bin tapınaklı, hatta kimilerine göre daha fazla tapınaklı bir bölgesindeyim. Susu ve tuktuk için gelmiştim. Myanmar'da çıkabileceğim en kuzey noktaya çıktım. Burada, burada bir iç savaş yaşanıyor ve bu iç savaşın müsaade edebildiği kadar yukarı geldim. Ve buradan sonra Susulu ve Tuktuk'u görmeye çalışacaktım. Bir önceki ya da bir sonraki videoda izlemişsinizdir. Burayı ayrı bir şekilde araya katmak, katmak istedim. Hem anılarım için. Ben buraya ilk iki bin on dokuzda gelmiştim. Neredeyse hiç param yoktu. Çok az param vardı. Otostopla gelmiştim. Buralarda çadırda madırda yatmıştım. Yine böyle bir gün doğumu izlemiştim. sekiz on ay sonrasında Arakan'a yardım faaliyetinde bulunmaya çalışmıştık sizlerle. Yırtık Pantolon'da ve onun takip edenleriyle. Yırtık Pantolon'da burada, o zaman yine buraya gelmiştik. Yırtık Pantolon hatta motosikletten düşmüştü burada. <laughs> Hatırlayanlarınız vardır. Benim ayağım nerede? Ben belki ayağım kırıldı dedim. Yırtığın da çenesi menesi patladı. Her yeri dağıldı filan çocuğun. Cebimizde on bin dolar filan para vardı ama biz muayene olamadık. Çünkü kendi paramız yoktu. Onun da parası yoktu, benim de param yoktu. İkimizin parasıyla artık az bir parayla yırtığın anca burasına dikiş attırabildik. Benim ayağıma röntgen çektirecek paramız yoktu inanın. Sırtımızda ama on bin dolar vardı ama on bin dolar Arakan'daki çocuklara yardım faaliyeti için siz göndermişsiniz. Biliyorum harcayın deseniz o zaman harcar, yani hepsini bile harca derdiniz ama biz de o zaman gurur yaptık, kendimizi harcamadık. Ben toparlayarak gezdim aylarca, ayağım o zaman ne oldu yine bilmiyorum. Evet, gün doğdu. Bir tarafta güneş, bir tarafta dolunay var. Çok ilginç bir güne denk geldik.
Balloon come here.
Sorry?
Balloon, you know balloon?
Ah, I know balloon, yeah.
Yeah, they are come to here. So you take photo is more beautiful.
Yes, I know.
Yes, I know.
I'm Malay.
I'm Malay.
I'm Malay.
I'm Malay.
Dizi var. Keşke şu güzelim ülke şu an bu halde olmasaydı ya.
But if you want, we say discount.
Okay.
Not so expensive for you.
Okay. How much for us give me?
This is I say eight thousand. If you want, I give you seven. Okay. One thousand discount. It is also local price.
Okay.
No matter we say tourist ten thousand, eight thousand. Uh, you are also.
<laughs> Okay.
Uh, I can also discount.
Hadi senin gönlün olsun. Tatlı konuşuyor diye alıyorum. Name?
Name, my name, Nini.
Yeah. Ninni.
Uh, nickname.
Ah. Okay. Tiza. <laughs>
I give you three thousand back.
Okay.
Uh, three cheese.
Okay. Tamam hadi sen, senden de alayım. Gön, gönül geçmesin.
Mm, I understand.
Okay, you give me like this.
ဒါဒါလေးတစ်ခုပေးရ။
Bagan.
ဘာကန်ဒါလေးတစ်ခုအညူကောင်းတာဒါရှိရမယ်။ အဲ Today morning price, yeah, uh, you are lucky money.
Today start price for morning price. Today you're lucky.
Yeah, thank you. Uh.
Okay. Evet, gördüğünüz o tapınaklar, şu karşıdaki tapınakları almış oldum. Gerçekten Kapadokya ile yarışır derecede bir ortamda balonla uçuyorlar şu an. Evet, sizi ilk gezdireceğim tapınağın adı Süleymani Tapınağı. Adı biraz bana ilginç geldi. Ayakkabıları çıkartarak giriyoruz. Şimdi burası, bu şehir tamamıyla aslında ikinci yüzyıldan itibaren kurulmaya başlanıyor. İkinci yüzyılda şehri kurmaya başlıyorlar. Good morning. Ah, socks. Okay. No problem.
It's okay.
Evet. Thank you too. Çorabı da çıkardık. Şimdi bu tapınak kompleksi, bu tapınak şehri abi zamanında aslında bir imparatorluğun başkenti ama hani buraya ilk yapılmaya başlanan tapınak, yani tapınakların ilk yapılmaya başlandığı tarih ikinci yüzyıl. Ama asıl yapılma, yani asıl bu şehrin tam oluşturulma tarihi de dokuzuncu yüzyılla on üçüncü yüzyıllar arasında bugünkü Myanmar'ın da temellerini atan Pagan Krallığı zamanında bu gördüğünüz on bin tane tapınak inşa edilmiş oluyor. Burası gördüğünüz bir Budist tapınağı. Buradaki en sağlam kalmış yapılardan birisi. Şimdi ikinci yüzyıldan işte belki on üçüncü on dördüncü yüzyıllara kadar buraya toplamda on bine yakın tapınak yaptırılıyor. Bu on bin tane tapınak yapımı aslında bir kraliyetin güç göstergesi.
Özellikle de dokuzuncu yüzyılla on birinci hatta on üçüncü yüzyıllar arasındaki o dönemde işte kraliyetin en güçlü olduğu anlar. Ve o sebeple bu arada devasa heykeller. Bunları kim niye yapıyor? Kraliyet ailesi aslında bir güç göstergesi olarak yapıyor. Biz ne kadar güçlüyüz bakın, elimiz ne kadar yetkin, ne kadar zenginiz. İnsanoğlu demek ki oldu bitti hep böyle piramitler dahil güç göstergesi olarak böyle yapılar inşa etme ihtiyacı hissetmiş. Geçen ben iki, üçüncü gelişim ama üçtür neden Süleymani Tapınağı, hani ismi nereden geliyor onu bilmiyorum. Bu on birinci on ikinci yüzyıllar civarında yapılmış. Şimdi bazı yerler böyle yıkık. Şimdi iki sebeple, kimisi tarih sahnesinde zaman içerisinde yıkılmış. E, kimisi de burada birkaç tane deprem olmuş. Hatta en son iki bin on altıda deprem olmuştu. Bazılarını işte elle onarmışlar, bazılarını onarmamışlar. Normalde aslında toplam dediğim gibi on bin tane yapılmış galiba şu an ama iki üç bin tanesi ee, yanlış hatırlamıyorsam ayaktaydı. Zaten buradan belli güçlendirme yapmışlar. Abi düşünsenize, bin yıl öncesinin imkanlarıyla insanlar burada on bin tane tapınak yapıyor. O zaman çok mu işsizlermiş? Ne diye bu kadar uğraşmışlar? Anlamak güç. Hepsinin içinde koca koca heykeller. Tam burada video çekmiştim be. Ey gidin ama yaşlandın. Resmen artık Asya benim, yani Asya kıtasının neredeyse tamamı benim ikinci memleketim oldu ya. Son bir iki ülke arkadaşlar. Zaten Asya'ya artık veda ediyorum. Daha uzun yıllar belki de hiç gelemem. Sırf Asya'ya bir daha gelirsem, bu Myanmar'daki savaş biterse ailemi görmeye gelirim. O da kimdir en az iki sene sürer diyorlar. İnşallah o zamana kadar aileme bir şey olmazsa iki sene sonra geliriz. Aslında hepsi öyle gösterişli ve büyük değil. Mesela böyle şeyler var. Bunların içi yok mesela. Her yer kapalı. Böyle ufak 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 tabii ki topladığınız zaman insanlar o zamanlarda on bin tane yapmış. Mesela burada, şimdi burada size şöyle bir şey, bir bilgi anlatayım. Yine içeride bir tane Buda var. Mesela şimdi bu tapınak Şimdi bu da tapınak. Ama aslında e, bu pagoda ya da stupa diyebiliriz. Ama aslında buna tam olarak stupa diyoruz. Su, yani bunu görürseniz aslında bilin ki bu bir stupa. Stupa nedir? Yine Budistlerin ama içine girip ibadet edilemeyen tarzı böyle tam bu şekilde yapısı olursa buna stupa diyorlar. Pagoda da mesela Sule Pagoda'ya gitmiştik ilk bölümlerde hatırlarsanız. Bunun daha büyüğü ve yine bu şekilde anımsatan şekilde işte beyaz da olabilir. İçine girilebilen ve ibadet yapılabilen noktaya, e, binalarına işte pagoda deniyor. Bu şu an stupa. Bu büyük olup, yani bunun büyüğü olup da varsa da vardı burada, hatta gideriz şimdi. Nerede tabii ki <laughs> bulabilirsem bu kadar yerde. Ona pagoda diyoruz. Bu stupa ama e, bu buna da tapınak diyorlar direkt. Bu da tapınak mimarisi. Stupa da pagoda da Budistlere özel ama tapınak dediğimiz zaman Hinduların da Budistlerin de e, tapınakları var. Çok güvenemedim. İçeride bir tane Buda heykeli vardı. Girecektim ama kafamıza yıkılacak gibi. Evet, tabii ki bu sekiz bin yıldır yaşayan bir şehir ve sekiz bin yıldır da aktif yaşam var. Orada monkları gördünüz. Çocuklar bir şeyler topluyor. Burada abi dileniyor. Abi böyle tuhaf bir mizacı bir tipi var böyle. Tizuba. Abinin böyle kafa güzel gibi. Yani böyle bir şey kullanmış gibi bir hale vardı. İlginç. Şimdi büyük şehirlerde görmüyorduk ama bak burada görmeye başladım. Bunlar ne biliyor musunuz? Su. Topraktan, kerpiçten. Böyle sumak, sunak mı diyeyim, sumak mı diyeyim? Niye öyle bir şey de diyorsam artık. Çeşme bizde yani var ya, hayrat. Burada da böyle şeyler var. Yoldan gelip geçenler içsin diye. Evet, biraz açlığımızı yatıştıralım. Burada yine gittiğiniz her restoranda, Vietnam'da da öyleydi. Yeşil çay. Bu şimdi bardağı böyle boşaltıyorsunuz ve yeşil çay var. Bütün gece uyumadan yol geldik bir dünya. Bir de yani Myanmar'ın yollarına tahmin edin. O yüzden biraz uykusuz ve yorgunum. Ee, kusuruma bakmayın. Bazen gidiyor kafa şu an. Sarhoş gibi oldum. Evet, ben onlara noodle çorbası istedim. Onlar bana yumurtalı noodle, bir de kuru ekmek. Çorba da ayrı getirmişler. Sadece su. Biz de ikisini birleştirip çorba yaparız. Ne yapalım? İnşallah bu pirinç değildir. Gerçi pirinç olduğu mu beyaz oluyor. Pirincin noodle'ı hiç güzel değil. Pirinç unundan yapılan. Bunlar kendi yapıyor bunları ha. Bu noodle deyince hemen siz şey sanmayın. Erişte gibi düşünün bunu.
Zaten orijinalinde de bu iş erişteydi de sonradan işte sanayiye döndü. İşte zehirli noodle'lar oldu. Pek benlik değil ama yapacak bir şey yok, yiyeceğiz. Tüzüba sir. Nglava. Nglava. Okay. Tüzüba. Have a nice day. Ne kadar yemişiz? beş, altı, yedi, sekiz. Ana. iki bin. Yarım dolara yemek yedik. Çay da içtik. Çorbasını da içtik. Noodle'ını da yedik. Yarım dolar. Ee, şimdi bir pagodaya daha geldik. Shwezigon diye bir tap-, e, tapınak ama bu bayağı ünlü aslında. Şu an tadilat var. Normalde aslında full böyle altın renginde duruyor ama şu an tabii ki belli değil. Myanmar'ın en ünlü tapınaklarından biri. Tam bin yıllık. Ve bu tarz tapınaklarda şuna inanılıyor. Şimdi Buda'nın işte elbisesi, mesela şurada pagodada Buda'nın eşyaları vardı. Şimdi burada da dişinin olduğuna inanıyorlar. Yani burada bir dişi var, diş parçası var. Ve efsaneye göre de o diş parçasını bir tane fil bulup buraya getirmiş. Adamlar buna inanıyor. Bazı tapınakların bazı özellikleri vardır yani saygıyı böyle zorunlu artık halde gösterirsiniz. Biraz önce de çocukların yapmaya çalışıyordu. Şimdi böyle dört tane kapısı var. Şimdi burada bakın çok dik. Şuraya gidip diz çöktüğünüzde tam o kapıdan aslında o sarı halkanın galiba tamamını görebiliyor musunuz? Ee, onun tamamını görmek istiyorsanız bu tapınağa tam böyle saygı göstermeniz lazım gibi bir manaya geliyor. Yani saygı göstermeden bu içeriye giremezsiniz. O nasıl bir tok ses verdi ya? Çıkışı bulamıyorum. How can I go exit?
Oh, is it?
This way.
Yeah, is it?
Ah, okay. I'm a lay. <laughs> Hoşlarına gidiyor onlardan kelimeler kullanınca. Yes, I have a YouTube channel.
Oh, can you tell me?
Okay, I can write.
I I'm gonna subscribe.
Are you from here?
No.
From Mandalay. Uh, I, I've been to there.
Oh.
Okay, Tiziba, see you.
Yabancı turist hiç yok ya. Abi Budizmi de Hinduizmi de tam olarak anlamak, algılamak ve aktarmak aslında zor. Aslında temel prensiplerini anlayabiliyorsunuz ama başka bir ülkede başka bir şekilde yaşanırken başka bir ülkede başka bir şekilde yaşanıyor. Yani Moğolistan'da ayrı yaşanıyor. Burada ayrı yaşanıyor. Laos'ta ayrı yaşanıyor. Tızıva. Satıcılar. Bayağı varlar ya. Herkes seyyar satıcı dedim ya her zaman. Asya'nın yarısı seyyar satıcı. Ve Budistler böyle abi. Hep ellerinde bir tane bir süpürge bir şey var. Hep sağa sola süpürmeye çalışıyorlar. Bu da onların topu. Ee, ayakkabılar nerede? Diğer tarafta. Evet, merak ettim bir yere geldim. Şu ileride bir tümsek vardı. Motoru çıkmıyordu. Elektrikli motor, fazla güçlü değil. Bir de kumda risk, riskli yani. Sapıtıp duruyor böyle ağzı burnu motorun kumda. Zaten motor elli kilo, ben elli kilo, atıyor bizi yol. Burada aslında biraz şu an tenhada dolanıyorum. Niye derseniz burada çok değişik bu kalemun türleri vardı. Böyle renkli renkli gökkuşağı gibi. Yeşilin böyle enteresan tonlarında falan filan. Böyle sessiz sessiz bekledim biraz, belki sağdan soldan bir şey çıkar diye ama göremedim. Bir bu kalemun görsek çok güzel olur. Ben geçen sefer görmüştüm. Arkadaşlar binlerce tapınak var. Tabii ki ben sizi sıkmamak için hepsini göstermedim. Bunun arkasında ne var? Arkasında bir şey yok. Lan adamlar buraya bırakmış, bak kimse çalmıyor. Abi nasıl bir... Yani zamanında bin yıl önce abi adam eksik, malzeme eksik, getir götürü zor. Yani teknoloji bugünkü gibi değil. Ha nasıl bir... Pişt, ulan kafama vuruyordu. Nasıl bir arzu, nasıl bir tutku. Binlerce tapınak yapıp binlerce içine heykel koyup ne anladılar acaba? Ama güzel mi güzel. Gerçekten çok estetikler. Tabi hala gizemini koruyan yanları da var aslında buranın. Yani biraz biz düz anlatıyoruz ama gizemini koruyan, burası çünkü sekiz bin yıldır insanlığın yaşam sürdüğü yerler. Gizemli tarafları da var bu konuyla ilgili bazı çözülememiş mevzuları. Abi koca koca yapılar. Zamanın gökdeleni gibi. Şimdi bu büyükler kalabalık oluyor. Ben o yüzden gitmiyorum ama gerçi her yerde insan var.
Baksanıza abi, bu da güzel yani, adamlar hepsinde yani estetik yapmış. Abi ben böyle değişik yerler keşfedeyim derken bir yerlere girdim ama öyle parmak kadar patikalar. İnşallah çıkışta buluruz. Bayram değil, seyran değil ama çok fazla yerli insan vardı. Biraz onlardan kaçmak istedim. Böyle ıssızlıkta devasa bir şey bulup üstüne çıkmak istiyorum ama devasa şeylerin yanında hep bir sürü insan var. Yanıyorum Himmet abi. Şuraya bak ya. Her yerim dazrak doldu. Acıtıyorlar da zalim dazraklar. Bunlar dikenmiş ya. Evet, arayan belasını da bulur, Mevlasını da. Memo her ikisini de bulur. Tam kafama göre olmasa da bir yer buldum. Oraya gittim, orada insan dolu. Yani insan olduğu yerlerde böyle buralara böyle tırmanmaya izin vermiyorlar. Kuşların hoşuna gitti Neşet Baba. Şunu yapmak için sırf böyle bir yere çıkmak istiyordum. Issız ıssız yerler. İçeriden ne çıkacağı belli değil. Şimdi motoru bıraktım. O eski antik şehirden, gizemli şehirden ayrıldım. Biraz ilerideki dört beş kilometre ilerisinde de yeni şehir var. Oraya eski Bagan diyorlar. Buraya da yeni Baha, yeni Bagan diyorlar. Şimdi yeni Bagan'a geldim. Biraz turlayacağım. Acıktım, bir şeyler yiyelim. Sabahki yediğim yemek iyi değildi. Hem de porsiyon düşüktü. Beni doyurmadı. Evet, Myanmar'dan belki son vlog bile olabilir. Emin değilim bu. Ya da belki bir tane olur artık. Ben artık iyice modumu düşürdüm yani Myanmar'la ilgili. Hatta yani şu Bangladeş'ten sonra bu seferki Asya turu bana yaramadı. Muhtemelen bundan sonra o yüzden Tayland'la Sri Lanka'da dedim, dediğim gibi biraz keyif yapalım arkadaşlar. Az turist olayım, biraz dinleneyim, dinçleneyim. Sonra namus meselesi yaptım bak. Bir gün dahi olsa bu Hindistan'a gireceğim. Bangladeş vermiyor. Vermedi yani. Ondan sonra Nepal haftalarca bekletti, vermedi. Hala o kadının kulaklarını seviyorum. Ondan sonra Tayland oturumun olmadığı için o da enteresan yani. Yani Hindistan vizesine başvuracağım. Tayland'da benden oturum istiyor. Myanmar vereceğim dedi. Kandırdı, vermedi. Geriye Sri Lanka kaldı. Sri Lanka'da vermezse zaten muhtemelen Türkiye'ye dönerim. Ama Sri Lanka bize verirse oradan da Hindistan'a girerim. Son bir hardcore yapar. Muhtemelen oradan Türkiye'ye döner. Belki biraz Türkiye'de bir üç beş video yapar. Ondan sonra da sanırım El Magrib'den gireriz Afrika'ya. Ondan sonra sonrasını ben de bilmiyorum.
မလို့ပါရ
What
Uh, do you have
Chinese
not Chinese? Do you have iced tea?
Teach Chinese ဘာပြောရ
Iced tea.
Ice tea.
Do you have iced tea?
Ice tea, no, sorry.
You, uh, you, not Coca-Cola.
I have a Coca-Cola.
And do you have another
No, only just Chinese tea, plain tea.
Chinese tea?
Yeah.
This Chinese tea cold or hot?
Not hot.
Okay, water. This is Dün hiç uyumadım. Yemeği yiyeceğim şimdi. Bir iki saatim var, yapışacağım bir yere.
Where are you from?
Turkey.
Ah, Turkey.
You know?
Yeah, yeah, yeah.
You, what, which city you know in Turkey? Which city you know in Turkey?
No, I don't know.
Ah, you, you know?
Just the, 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 the name of the country is, yeah, Turkey.
Yeah, you know Istanbul? You don't know.
No.
Okay. Şimdi hiç dövizim kalmadı. O yüzden bu parayla ülkeden çıkmam lazım. Mesela bugün aslında buraya para ödedim ben. Ama kalmayacağım, vazgeçtim. Su suyla tuk tuka ulaşamadığım için artık Myanmar'ı terk ediyoruz. yirmi bin kıyat yarın taksiye versek. on bin kıyat da akşam yemek yesek. Ama yarın da yemek yiyeceğiz. Yarın da havalimanına gideceğiz filan. Neyse o zaman otelle yemekleri karttan ödeyeceğiz. Kart çalışan otel ve yemekler var. Oraya gideceğiz. Bu para tam bana yeter, geri kalan. Benim buradan otogara, yarın Yangon'a, Yangon'dan havalimanına götürüyor. Gerisini kartla çalışan yerlerden hallederiz.
Fried chicken.
Yes, Tiziba. Çok mükemmel yemek yedim. Bu akşamları özellikle, şimdi burada değil ama akşamları her gün balık, balıkla ilgili bir şey yedim. Anlamıyorum şu pirinci niye herkes güzel yapamıyor ya.
Eight thousand.
No, look at me.
Okay, okay. No problem.
Oh, yes, okay, thank you.
No, no, no.
Thank you very much.
Bizi Thank you too. Bye bye. Muhabbetleri iyiydi ya.
How many days you been?
No, tonight, today I am going to back.
Oh, yeah. You...
five P M I have bus.
Okay, okay.
Today, see you.
Thank you, sir.
Tizuba. Normalde sekiz bin yani iki dolar. Aa, teyzenin evi burada. Kapının önünde satıyor pankek.
ဒီလိုလေး
Mınglava.
မင်္ဂလာပါ
Pancake?
မြန်မာ language ဒိမုတ် ဒိမုတ်
Beg mo? Ah, you want to buy more. You like it?
Okay, okay.
<laughs> Bu yaşta bile tanaka sürmüşler. Yanaklarına tanaka sürüyorlar. Güneşten korumak için. Bebeğe de sürüyorlar. seksen yaşındaki insana da. Bu Asya'daki insanlarda şöyle bir şey var. Hatta bence bu geçmişten bile var. Bazen bunların tarih sahnesindeki bazı ütopik canlıların, e, evet ütopik canlıları diyelim. Onları incelediğimizde ya da bazı işte tarih sahnesindeki e, önemli karakterlerine baktığımızda beyaz olmaya meyilli ya da yatkın olmaya çalışan insanlar var. Yani bu insanlar beyaz kalmaya çalışıyorlar, beyaz olmaya çalışıyorlar ve bunun bir ayrıcı, ayrıcalık olduğunu düşünüyorlar. Ne kadar beyaz olursan o kadar değerli ve güzelsin aslında. Güzellik kıstaslarından en önemli e, paydalarından birisi de beyazlığa veriyorlar. O yüzden esmerleşmemek için de biraz o tanakaya sürüyorlar. O tanaka dediğimizde arkadaşlar bak, katıksız çok ilginç bir şey ya. Bildiğiniz şu ağacın dalını kesiyorsunuz, ona su damlatıp ağacın dalını sürtüyorsunuz o su damlacıklarına. Daha sonra öyle sarımsı bir krem oluyor ve onu da böyle suratlarına çalıyorlar. Dediğim gibi bu böylece hem cildi genişleştiriyorlar hem de e, bu insanlara işte güneş ışını daha az vuruyor. Evet dostlar, bu bölüm buraya kadar olsun. İlginç bir yerde gerçekten bu Bagan şehri, Bagan Tapınağı ilginç bir yerdi. Belki biraz soluk anlattım. O yüzden belki size heyecanlı geçmemiştir ama gerçekten enteresan bir yer. Bana sorarsanız dünya üzerindeki hakkı yenen en, yani şu dünyada hakkı yenen birkaç yerden birisi bu Bagan şehridir. Bana, bence benim görüşüm Angkor Wat'tan kesinlikle daha güzel. Ya da a, bilmiyorum Azteklerle yarışır falan, yani benim için yani bu burası gerçekten özel bir yer. Hani çok da gezemedik belki. Şimdi drone muran da yoktu. Alan çok geniş ve dümdüz bir alan üzerinde ağaçların arasında olduğu için tapınaklar çok da seçilemeyebiliyor. Size tavsiyem arkadaşlar, benim Myanmar, Myanmar on bin tapınak diye bir videom var. Onu izleyin. Orada daha heyecanlı ve daha ayrıntılı gezdim aslında. Şu an hem moralmen biraz kötüydüm hem de biraz uykum vardı. Aslında Bunları size yansıtmamam lazım. Sonuçta bir iş yapıyoruz. Profesyonellik de lazım ama ben biraz saf oldum, biraz fazla duygusalım. O yüzden yansıtıyorum her şeyi. Hakkınızı helal edin. Ee, bu bölümü buraya kadar da izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.